Bugün sana birçok insanın çok karıştırdığı üç şeyden bahsedeceğim. Liderlik, rol modellik, mentörlük. Bu üç şeyi birbirine karıştırırsak çok yanlış bir yolda ilerleyebiliriz. Hayatımızın her anlamında. Ve dolayısıyla bazı alanlarımız başarılı olurken bazı alanlarımız mahvolabilir. O yüzden bu üç kavramı çok iyi anlamamız gerekiyor. Diğer taraftan birçok dönüşüm kahramanı hangi kanalları, hangi YouTube kanallarını, hangi isimleri takip ettiğimi, mentör olarak gördüğümü soruyorlar. Bu videonun muhtemelen sonunda bir liste olarak ben bunları paylaşacağım. Fakat öncesinde bu üç kavramı anlayıp neden bu isimleri takip ettiğimi ve dolayısıyla burada benim görevimi, ben bu kanalda ne yapmaya çalışıyorum bunu da tam olarak anlamış olacağız. Ama önce videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Lider, önder, bir örgütün en üst düzeyde yönetimiyle görevli, özellikle bir partinin başkanı olan kimse. Özellikle bu açıklamada hangi kelime bu kavrama vurgu yapıyor, bunu iyi anlamak gerekiyor. Burada lider ve yönetim kavramı, yani bir topluluğu yöneten kişi demek. Rol model ise davranışı veya başarısı başkaları tarafından, özellikle de genç insanlar tarafından taklit edilen kişi demektir. Burada da rol modeli kavramıyla taklit edilen kişi, yani taklit etmek kelime grubu esas olarak vurgu yapılıyor. Diğer taraftan mentör ise akıl hocası demektir. Daha deneyimli ve daha bilgili bir kişinin daha az deneyimi olan kişiye yaptığı bir nevi rehberliktir. Burada da rehber esas olarak vurgu yapılan şeydir mentör kavramına. Birçok insan lider ve mentörü karıştırır. Yani liderin ona mentörlük yapmasını ister her alanda. Fakat herkes her alanda mentörlük yapamaz. Öyle bir uzmanlık alanı kimsenin yoktur. Yani kimse mükemmel değildir hayatının her alanıyla ve her şeyle ilgili. Veya rol modelle mentörü karıştırırlar. Liderle rol modeli karıştırırlar. Kendi hayatında bir rol model değildir belki. Hayatında sağlık kötüdür, ilişkiler kötüdür ama iyi bir yöneticidir. Dolayısıyla lider rol model olmayabilir ki çoğu zaman değildir. Mentör de olmayabilir ki çoğu zaman değildir. Rol model dediğim gibi taklit edilen kişi olduğu için çok tehlikelidir. İdol, rol model. Çünkü taklit edildiği için o insanın her alanı taklit edilir. Genç insanlarda genellikle ergenlik döneminde veya onun öncesinde de bir rol model arayışındadır. Bu genelde annesi olur, babası olur, ablası olur, abisi olur. Etrafındaki ondan büyük insanlar daha aktif, sosyal birisi olur. O insan diğer alanlarda çok kötüyse taklit ettiği için bu sefer onun diğer alanlarını da taklit eder. Yani o insanı eksiksiz görme eğilimine düşer. Alkol içiyor diye sen de içersin. Sigara içiyor diye sen de içersin. O şekilde o insan gibi olabileceğini düşünürsün. Hatta giyimini, hatta gülüşünü taklit edersin. Ama belki çok kötü gülüyor.
<laughs> O zaman doğru yol nedir? Doğru yol mentörlüktür. Yani o yolu daha önce aşmış başarılı bir kişinin bana yolda başıma neler geleceğini anlatması ve bana sadece o konuda rehberlik etmesidir. Bu açıdan benim bir rol modelim yok ve senin de olmaması gerekiyor bana göre. Başarı tanımını yapabiliyor olman lazım. Sağlık, ilişkiler, finans, ruhaniyet anlamında. Örneğin finansal anlamda. Benim başarı tanımım finansal ve zaman olarak özgür kişidir. Yani istemediği işi yapmayan, istediği işi yapan, istediği kadar yapan ve istediği kişiyle yapan. Ben istemediğim bir insanla iş yapıyorsam veya benim bir patronum varsa, zamanımı başkası yönetiyorsa o zaman ben finansal ve zaman olarak özgür değilim demektir ki bu bana göre finansal başarısızlık demektir. Ben burada niye danışmanlık vermiyorum? Çünkü canım istemiyor. Bu kadar basit. Bir insanla oturup da saatlerce, günlerce uğraşmak istemiyorum. Özgürlük işte. İstediğim ve sevdiğim şeyi yapıyorum. Bu kadar. Bu işte özgürlüktür. Bunu sağlamış insanı izlerim, dinlerim. Finansal özgür olarak yaşayan insanlar. İşte ben bu insanları finansal anlamda bu açıdan takip ederim. Sağlık anlamında hayalindeki sağlığa kavuşmuş mu? Yani hayalindeki hayatı yaşıyor mu bu anlamda? Örneğin meditasyon yapmayan insan bana göre yarım insandır diyorum. Çünkü zihni onu kontrol ediyordur. Egosunun tutsağı olmuştur, zihninin tutsağı olmuştur. Dolayısıyla ben bütün bunları ele alarak bu alanda başarılı olmuş insanları takip ediyorum. Örneğin Osho'yu, Eckhart Tolle'ü bu anlamda takip ediyorum. Meditasyonu bilen insanlar. Mevlana'yı takip ediyorum. Ama gidip de finansal anlamda onlara soru sormuyorum. Veya sağlık anlamında gidip benim hayalimdeki fiziğe ulaşmış ve bunu benim istediğim yolla elde etmiş insanı takip ediyorum. Mentörün olayı bu. Bu açıdan kimi takip etmelisin? Nereye gideceğini bildikten sonra oraya ulaşmış insanı takip etmelisin. Ve hali hazırda başarıyla yapıyor mu ve vereceği tavsiyeden yararı veya zararı var mı? Bu benim esas kriterlerim. Sana birazcık da çekim yasasının işleyişini açıklamak istiyorum bu anlamda. Ben burada çekim yasası ve kişisel gelişim mentörüyüm. Yani sana daha önce on yedi yıldır kendime adadığım bu konularla ilgili tecrübe ettiğim şeyleri neler yapman neler yapmaman açısından bir temel sunması açısından paylaşıyorum. Hem çekim yasasını doğru anlaman hem de hayalin her neyse doğru kaynakları bulmanı sağlamak için. Çekim yasası, diyelim ki sen futbolcu olmak istiyorsan seni futbolcu yapmaz direkt. Veya hastasın diyelim, seni iyileştirmez. Veya YouTuber olmak istiyorsun, seni YouTuber yapmaz. İyileştirecek doğru kaynağı, doğru doktoru, doğru tedaviyi bulmanı sağlar. Veya futbolcu olmayı hayal ediyorsan doğru teknik direktör, doğru takım, doğru kaynağı bulmanı sağlar. YouTuber olmayı istiyorsan bu alanda gerçekten başarılı olmuş doğru kaynağı bulmanı sağlar. Doğru zihin yapısı. İşte ben bu doğru zihin yapısı nasıl oluşturulur? Bunun uzmanıyım. Bunun mentörlüğünü yapıyorum sadece. Bana biri gelse doktorlukla ilgili bir soru sorsa, YouTube'la ilgili bir soru sorsa ben daha iki yıllık tecrübem var.
Uzman değilim ki, ona bir şey söyleyemem. Tabii ki iki yıllık tecrübem kadar konuşabilirim. Ama bir uzman olarak mentörlük asla yapmam. YouTube kanalı nasıl büyür falan bu tarz bir mentörlük yapamam. YouTube'da başarıya nasıl ulaşırsın? Bir insan herhangi bir konuda başarıya nasıl ulaşır? Bunun temelini biliyorum. Yani hayale nasıl ulaşılır? Bunu biliyorum. Nasıl ulaşılmaz bunu da biliyorum. Bu yüzden bunun mentörlüğünü yapıyorum. Çekim yasası uzmanı olmak videosunda bahsettiğim üzere bir sürü insandan ortak bir nokta buluyorsun ve o senin başlangıç noktan oluyor. Birazdan işte vereceğim isimlerde de bu açıdan kimisi finans anlamında, kimisi spiritüel alanda, kimisi çekim yasası, kişisel gelişim uzmanı. Bu insanları sürekli dinlediğin zaman ortak bir nokta buluyorsun ve bu senin başlangıç noktan oluyor. Bunu kaçırmamak lazım. Yani bu isimlerin hiçbiri rol model veya lider değil. Sadece o alanda mentör. Ben de öyleyim. Çekim yasası anlamında, meditasyon anlamında ve kişisel gelişim anlamında bir mentör. Ben bir doktor değilim. Ben bir din adamı değilim. Ben bir psikolog, psikiyatrist değilim. Bazıları mesela geliyor diyor ki şu şu rahatsızlığım var diyor. Bunu nasıl tedavi edebilirim? Git doktora sor. Ama doğru tedavi nasıl bulabilirim dersen şu tekniği uygularsan zihnini doğru şekilde koşullar ve doğru doktoru bulabilirsin. Doğru tedavi aracını bulabilirsin. Mevzu bu. O yüzden yanlış yerlerde yanlış şeyleri ararsak da hayatımız mahvolabilir. Bana Instagram konusunda birçok insan öneride bulunuyor. Uzman insanlar diyorlar ki şunları şunları yap bak daha güzel büyür kanalın. Uyguluyorum. Her alanda ben dinliyorum ve temel üstüne doğru kaynakları hayatımda uygulayarak o alanlarda başarıya ulaşıyorum. Bu açıdan çekim yasası büyü değildir diyorum. Yani öyle bir şey olsa iki sene oldu. Bu kanal şu an otuz küsür binlerde milyon aboneye ulaşırdı eğer büyü gibi bir şey olsaydı. Hayır, bir süreç. Doğru kaynakları bulmak için işte sen zihnini doğru şekilde koşulluyorsun ve dolayısıyla o süreç seni doğru kaynaklar sonucunda bir kitap, bir insan, bir eğitim, bir seminer, bir kişi, bir video şeklinde hayaline ulaştırıyor. Çekim yasası bu. Ve işte ben de bunu anlatıyorum. Bu vereceğim isimleri de bu mantıkta mentör olarak görürsen çok çok işine yarayacaktır. Bu açıdan ben bu isimleri bu yüzden takip ediyorum ve bu şekilde görüyorum. Seni de bu şekilde görmeni tavsiye ederim. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.